Günaydın. Savaş'la konuşacağımı söylemeye geldim sana.
Affetmez.
Olsun, ben yine de konuşacağım.
Ahmet, ne olur bana dürüst ol. Eğer Savaş'ın yerinde olsaydın, yıllarca anne dediğin kişinin gerçek annenin ölümüne sebebiyet verdiğini öğrenseydin, affeder miydin?
Abla, bak sen de onun annesisin. Savaş şu anda çok öfkeli. Ama bunu hatırlayacaktır. Kalbi soğuyacaktır. Burada saklanarak hiçbir şey değiştiremezsin abla.
Güneş.
Ahmet?
Çocukları götürmediğine göre e, istersen seni ben bırakayım.
Ay, yok zaten okul çıkışı alacağım için e, arabayla gitsem daha iyi olacak.
E, o zaman sen beni bırak.
Olur.
Ha, bir sıkıntı olacaksa seni zorlamış olmayayım.
Ay, yok yok ben şimdi nasıl hangi yoldan gitsem diye düşündüm. Gel.
İnci.
Güle güle Ahmet.
Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim getirdiğin için.
Rica ederim.
Ablamı sen de suçluyor musun?
Hmm. Bilmiyorum.
Yani ablam bir hata yapmış. Sonra vicdani sebeplerden dolayı Savaş evlatlık edinmiş. Ama ben şahidim, öz evladı olsa o kadar iyi davranır mıydı emin değilim.
Yani.
Ben senin görüşünü merak ettiğim için sormuştum.
Hmm, bilmiyorum Ahmet. Galiba bazı şeyleri biraz zamana bırakmak lazım.
Güneş, ben sana bilmeden bir yanlış yapmış olabilir miyim?
Ne gibi?
Sürekli bana arabadan in der gibi bakıyorsun da.
Ay, ya kusura bakma sana böyle hissettirdiysem. Gerçekten <laughs> yok öyle bir şey olur mu?
O zaman başka bir şey var.
Başka birçok şey hatta.
İndim. Görüşürüz.
Ah Haluk ya.
Savaştan haber var mı?
Ali ile kızlar savaşı görmeye gittiler. Ahmet de gidecek. Sen merak etme. Herkes savaşı geri getirmek için çalışıyor.
Benim hiç umudum yok.
Aa öyle deme ama. Bak buralara böyle kapanıp o insanları sevindirme, tamam mı? Hem sana bir havadis vereyim mi? Haluk abiyle Güneş'in arası bozuldu galiba.
Ben bunları duymak istemiyorum İnci.
Ya ama sen değil miydin? O insanlar evimize geldiğinden beri başımız dertten kurtulmuyor diyen.
İnci lütfen. Ne olur sus artık.
Of iyi tamam. Bak ne diyeceğim. Hadi gel dışarı çıkalım, biraz hava al, olur mu? Hem kendine gelirsin.
Sen benimle niye ilgileniyorsun İnci? Duymadın mı söylediklerimi?
Sen benim gerçek ablam gibisin. Hem sen böyle üzülünce ben de çok üzülüyorum. Ne olur yapma. Bak senin önce kendini affetmen lazım. Sonrası gelir. Vallahi bak.
Beni yalnız bırak ne olur.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen, olur mu? Ben evdeyim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.